Kosova Türklerini anlatan programımızın ikinci yarısında Kosova'dan Gani Şekerci Bey'le beraberiz. Önce kendinizi bir tanıtır mısınız? Kendinizi, ailenizi, nerede doğdunuz, e, nerede tahsil gördünüz, şu anda ne yapıyorsunuz? Buyurun, siz dinliyorum.
Tabii. Öncelikle herkesi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ben Gani Şekerci, Kosova Prizren doğumluyum. Bir Kosova Türküyüm. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında hayata geldim. İlkokulumu, ortaokulumu ve liseyi Kosova'da tamamladım. Ardından da Türkiye bursları ile Türkiye'nin Uludağ Bursa Üniversitesi'nde hukuk fakültesi almak için Türkiye'ye geldim. iki bin on altı yılında başladığım üniversitemi geçen yıl iki bin yirmi yılında tamamladım. Şimdi de hukuki stajımı, avukatlık stajımı bitirmek için İngiltere'nin Londra şehrinde bulunuyorum. Aynı zamanda e, Türkiye'de okuyan Kosovalı Öğrenciler Birliği'nin genel başkanıyım. Bir senede bu görevimi devam ettirmekteyim. Şu anda bu birlik altında iki bin tane öğrenciye e, hizmet vermekteyiz. Faaliyetler, bu, faaliyetlerde bulunmaktayız. E, aileme gelirken, aileme gelirsek, e, ailem de e, Kosova Türk'ü olan bir aile. E, babam mobilyacı, dedem aynı şekilde uzun yıllar e, Kosova'nın büyük bir fabrikasının e, şefi, ayakkabı fabrikasının. Ondan daha önceye gidersek, şimdi de ismini taşıdığım e, Gani Şekerci, e, o da bakkal, tüccar, görev, tüccar işinde e, bulunmuş ve aynı zamanda bin dokuz yüz elli bir yılından önce, yani Kosova'da Türkçenin resmi dil olmasından, olmasından önce Gayret ve Merhamet gruplarında çalgı çalan müzisyen ve şarkı söyleyen Türk ailelerinden, Türk bireylerinden biri. Ben aynı zamanda bu Gayret ve Merhamet gruplarının resmileşmiş haliyle, yani Doğru Yol Türk Kültür Sanat Derneği haline gelmiş e, mevcut konumunda derneğinde e, müzisyenim, e, kanun ve bağlama çalmaktayım. Ve aynı zamanda bir süreliğine tiyatroda oynadım ve folklor halk dans ekibinde yer aldım iki seneye yakın. Bunlara da birçok faaliyete imza attım.
Çok güzel. Sonra Türkiye'ye geldiniz zannediyorum.
Evet, evet iki bin on altı yılında Türkiye'ye geldim. dört senede Bursa'nın Gemlik e, ilçesinde kaldım.
Evet. Özellikle orada Zeki Saral arkadaşımız e, sizlere e, büyük yakınlık gösterdi.
Evet. Evet.
Biz de o vesileyle sizlerle tanıştık ve başarılarınıza ortak olduk. Şu anda da İngiltere'de tahsilinizi tamamlayacaksınız inşallah. Daha doğrusu stajınızı.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ondan sonra e, Kosova'da e, Kosovalı bir Türk olarak sizi Kosova Cumhuriyeti'nde inşallah savcı, hakim veya avukat olarak ileriki yıllarda göreceğiz.
İnşallah.
E, buyurun, e, Kosova hakkında bize neler söylemek istersiniz?
İnşallah. Tabii. Öncelikle bir Kosova'ya geçmeden ben de buradan e, Zeki abime, Zeki Saral'a, Turgay Tüfekçioğlu'na, size ve sizin çok değerli arkadaşlarınıza kendi adıma ve e, Türk dünyasının birçok yerinden gelen bütün ar- öğrenci arkadaşlarımız adına sunduğunuz maddi ve manevi desteklerden dolayı çok teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum.
Eksik olma, sağ olun. Siz varsınız iyi ki.
Sağ olun. Şimdi Kosova'ya gelirsek ben bu akşam biraz genel Kosova hakkında, genel Kosova hakkından ve bunlardan ziyade biraz Kosova'daki Türk gençliğinden bahsetmek istiyorum. Bu Türk gençlerin sıkıntıları neler, nasıl e, sorunlarla karşı karşıyalar, bu sorunları nasıl çözebiliriz? Bunlardan bahsetmek istiyorum. E, genel Kosova'ya gelirsek, Kosova iki bin sekiz yılında bağımsızlığını kazanan bir devlet. E, dünyanın en genç ülkelerinden bir tanesi. E, Kosova'da şu an iki milyona yakın insan yaşamaktadır. Bu iki milyonun yüzde biri, yüzde bir buçuğu Türkleri teşkil eder. Türklerdir yüzde biri ve yirmi yirmi beş bin kişiye tekabül ediyor. Diğerleri de ise Rom, Romlar, Boşnaklar, Sırplar ve Arnavutları teşkil ediyor. Zaten Kosova bayrağına bakarsak Kosova haritası ve Kosova haritasının üzerinde altı tane yıldız bulunmaktadır. Bu her yıldız bir tane Kosova'da yaşayan milleti temsil ediyor. Bunlardan bir tanesi de biz Türkleriz. Biz de şöyle diyoruz, umarım her zaman yıldızımız parlak olur diyoruz Kosova Türkleri olarak.
Umarım inşallah.
Tabii Kosova genç bir ülke, iki bin sekiz yılında bağımsızlığını kazandı. Ben ise doksan sekiz doğumluyum. Biraz da gerisini de görme ve duyma şansım oldu. doksan dokuz savaşını da gördüm Kosova'da. Ve bilhassa Türk askerinin Kosova'ya girişinden bahsetmek istiyorum.
Osmanlı'nın gidişi buradan bin dokuz yüz on iki yıllardır. Ve tam yüz yıl sonra Osmanlı'dan sonra Mehmetçik geliyor. Kosova'mıza Türk askeri geliyor. Ve ben hayatımda ilk kez o kadar Türk bayrağını ilk kez bir yerde gördüm. Nereden çıkardılar o bayrakları? Öyle büyük bayraklar bizlerde yoktu bile.
Kosova'nın e, Kosova'nın Kosova Savaşı'nda Türkiye'den gelen Türk askeri Kosova'nın Prizren şehrine girince gerçekten on binlerce Türk bayrağı bir anda ortaya çıkıyor Türk askerini selamlamak için. Söylenen Türk şarkıları, söylenen İstiklal Marşı hep bir ağızdan, şaşkınlık içerisinde kalıyor herkes. Yani bu kadar Türk bayrağının, bu kadar Türk'ün nasıl ortaya çıktığı bir anda.
Evet. Ee, peki e, gençlerimizin durumu nasıl orada?
Gençler, Kosova Türk gençliğine gelirsek, Kosova'daki Türk gençleri e, ilkokullarını, ortaokullarını ve liselerini genellikle Kosova'da tamamlıyorlar. Bu Türk Türkçe eğitim bin dokuz yüz elli bir yılından beri Türkçe devam etmektedir. Bütün lisenin sonuna kadar Türkçe eğitim görmektedirler. Lise bittikten sonra ise benim görüşüme göre iki nedenden dolayı bu arkadaşlarımızın birçoğu Türkiye'de eğitim görmeyi tercih etmektedirler. Birincisi zaten ana dilimizin aynı olması. İkincisi ise Türkiye'ye duyduğumuz bir özlemden dolayı, bir sevgiden dolayı arkadaşlarımızın, eğitim görmek isteyen arkadaşlarımızın yüzde doksan dokuzu Türkiye'ye gelmektedirler. Bugün de Türkiye'nin yirmi yedi ayrı ilinde iki binden fazla Kosovalı öğrencimiz, bunları diğer millet sadece Türkler değil, Arnavutlar, Boşnaklar, Sırplar da teşkil ediyor. iki binden fazla öğrencimiz eğitim görmektedir. Ee, tabii bu arkadaşlarımızın bazıları da Kosova'da kalmaktadır. Ama bu çok küçük bir oran. Daha fazlası Türkiye'ye e, gelmektedir. E, diğerleri ise e, gelen arkadaşlarımızın birçoğu Türkiye burslarına başvurmaktadırlar. Türkiye bursları tamamıyla yüzde yüz burs vermekte ve her şeyini karşılamaktadırlar. YÖK bursları da öyle. Diğer kazanamayan arkadaşlarımız ise, kabul görmeyen arkadaşlarımız kendi imkanlarıyla, ailelerin imkanlarıyla özellikle Trakya Üniversitesi'nde eğitim görmektedirler. Bugün ise altı yüze yakın öğrencimiz Trakya Üniversitesi'nde eğitim almaktadır.
Çok güzel. Ee, bu eğitimlerini tamamladıktan sonra e, gençlerimiz genellikle Kosova'ya, Prizren'e, Mabuşa'ya dönüyorlar mı? Nedir orada durum?
Maalesef arkadaşlarımızın yüksek bir çoğunluğu dönmek istemiyorlar. Şu an gençlerimizin yaşadığı en büyük sıkıntı o zaten. Bu da zaten Kosova'daki Türk toplumunun yok olmasını tetikliyor. Çünkü arkadaşlarımızın birçoğunun bir kısmının Türkiye'de kalması, geri gelmemesi ve bir kısmının Avrupa'daki farklı zengin ülkelere akın akın gitmesi bizim Türk toplumumuzun Kosova'da yok olmasına e, şey açıyor, yani kapı açmış oluyor. Biz de bu konuda üzgünüz gerçekten. Çünkü şuna bakınca e, Prizren'de, Prizren ve diğer illerde bin bin beş yüze yakın sadece Türk genci şu anda tamamıyla ekonomik çıkmaz içerisindedir. Bu arkadaşlar ne bir fabrikada, ne bir özel şirkette, ne bir devlet kurumunda çalışmamaktadırlar. Tamamıyla ailelerinden aldıkları üç beş euro ile e, yüzyıllar sonra belki Türk tarihini, Kosova'daki Türk tarihini dolduracak, isimleri geçecek kişiler şu anda Kosova'daki kahvehaneleri doldurmaktadır, doldurmaktadırlar. Bu da bizim gerçekten çok gücümüze gitmektedir. E, çok bu konuda üzgünüz. Bazı büyüklerimiz buradaki suçu, kabahati gençlere veriyor. E, ama bir kişi olur, beş kişi olur, yüz kişi olur. Ama bütün gençlerimiz, yani çoğunluğunun işsiz kalması demek ki gençlerden de kaynaklanmayan bir sıkıntı. Devletten veya bizi temsil edenlerden kaynaklanan bir sıkıntı olduğunu göstermektedir.
Peki hükümetin Kosova'da Türk kontenjanlarını Türkler mi dolduruyor?
Buna da şöyle, şimdi bu iş konusuna gelince Kosova Cumhuriyeti Anayasası'na göre belli Türk, belli kurumlarda Türklerin, yani Türklerin, Boşnakların, azınlıkların yer alması gerekiyor. Bu çok önemli. Yani bizim anayasal bir hakkımız. Bir hukukçu olarak Türkiye'de eğitimini bitirdikten sonra kontenjanım var. Hakim, savcı, avukatlık kontenjanım var. Bunun normalde bir Türk olarak doldurulması gerekiyor. Ama şunu görüyoruz. Bazı Türklük şuurunu yaşamayan büyüklerimiz, bizi temsil edenler, tabii hepsine söylememek lazım. Çok büyük hizmetleri de bulunan büyüklerimiz de var. Bu, bu kontenjanlara maalesef iki kelime dahi Türkçe bilmeyen kişilere Türklük belgesi verip bunları Türk olarak gösterip bizim hakkımız olan, bizim kontenjanlarımızı farklı milletler tarafından işgal, et, işgal edilmesine sebep oluyor.
Evet, çok kötü.
Bu çok büyük bir sıkıntı bizim için. Çok büyük bir sıkıntı. Aynı şekilde Türk öğrencilerine mesela Priştine Başkent Üniversitesi'nde açılan kontenjanlar var. Her sene mesela örnek veriyorum, iki tane Türk öğrencisi Priştine Üniversitesi'nde tıp fakültesinde eğitim görme hakkına sahip oluyor. Her sene. Ama ne yapıyorlar? Bu yerlere Arnavut veya Boşnak veya farklı milletteki arkadaşları bizim kontenjan yerlerimize geçiriyorlar. Ve bu arkadaşlar bir sene sanki Arnavutça eğitim alıyormuş gibi, çünkü kursa gitmen gerekiyor bir sene Arnavutça kursa. Öyle bir, bir sene evde yatıyor, ondan sonra tıp eğitimine devam ediyor. Böyle maalesef oyunlar var, sıkıntılar vardı diyeyim. Ee, ama bunları yapanlar bugün, yarın veya gelecekte illaki bizler gibi gençlerden, bizimle aynı şuuru, aynı davayı paylaşan gençler tarafından bunun da hesabı sorulur diye diyorum, yani öyle düşünüyorum. Çünkü bu affedilemeyecek bir ihanettir benim gözümde.
Evet.
Büyük sıkıntı.
Peki, e, Gani Bey, çok güzel konulara değindiniz. Bir Kosova genci, Türk genci olarak. Son olarak söylemek istedikleriniz nelerdir? Onları da alayım. Buyurun.
Son olarak şunu demek istiyorum. Türk gençleri olarak ne yapmamız gerekiyor? Türk gençleri olarak ilk önce yaşadığımız yerin, Kosova'nın ana dili olan Arnavutçayı çok iyi öğrenmemiz gerekiyor. Veya bunun yanında aynı Kosova Cumhuriyeti Anayasası'nda geçen Sırpça dilini de çok iyi bilmemiz gerekiyor eğer orada yaşıyorsak. Zaten bilmememiz bizim için çok büyük bir ayıptır. Zaten bazı durumlarda işe girememiz, Kosova'daki yarışlara katılamamamız bundan kaynaklanıyor. Bizim ilk önce dediğim gibi Kosova'ya entegre olmamız gerekiyor bir Türk olarak. Ancak burada çok ince bir çizgi var. Bunu çok iyi bakmamız gerekiyor. Çok iyi gözlemlememiz gerekiyor. O ince çizgi ise bir tarafta entegrasyon, bir ta- entegre olmak, bir tarafta asimile olmak. Entegre olurken asimile olmamaya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü eğer Kosova'yı diğer Balkan ülkeleriyle kıyaslarsak, Makedonya ile olsun, Bulgaristan'la olsun, Yunanistan'la olsun, orada aynı zamanda bir din faktörü var. Dinler farklı, milletler arasındaki dinler farklı. Yani bir kişi çok iyi Yunan, Yunanca biliyor, bir Yunanistan genci, Türk genci. Ama milletini karıştırmıyor. Çünkü arada aynı zamanda bir din engeli var. Ancak Kosova'da öyle bir şey söz konusu dahi değil. Bir Türk genci Arnavutça okula giderse veya farklı bir milletin dilinde okula giderse bu kişinin bir kuşak sonra, iki kuşak sonra milletini değiştirmemesi veya kendi şuurunu, Türklük şuurunu kaybetmemesi kaçınılmazdır yani. Her türlü kaçınılacaktır, kaçınılmazdır. Onun için şunu yapmamız gerekiyor benim görüşüme göre. İlk önce eğitim sistemimizden başlamamız gerekiyor. Yani bir Türk gencine ilkokuldan o Türklük şuurunu güzel bir şekilde anlatmamız gerekiyor, aşılamamız gerekiyor. Eğer bunu yapmazsak bir elli sene sonra, yüz sene sonra Kosova'daki Türklerin yok olması kaçınılmazdır.
Peki bu konuda Türkiye'den e, bir destek alıyor musunuz?
Ya tabii Türkiye'den çok destek alıyoruz. Her alanda desteğimiz var. TİKA olsun, Yunus Emre olsun, Marif olsun her türlü çabalıyorlar, uğraşıyorlar bizim için. Ancak şunu isterdim, yani tabii onlar bütün Türk, şey Kosova milletleri için çabalıyorlar. Biz, ben şey derdim, biraz daha fazla Türk milleti için çabalarlarsa daha güzel olur gibi. Çünkü eğer cefa, cefasını çekiyorsak bir sefasını da bazı konularda çeksek, bir pozitif ayrımcılık yaşasak bazı yerlerde bizim için daha güzel olur. Çünkü bir örnek vermek istiyorum. bin dokuz yüz altmış bir yılındaki sayımlara bakıyoruz Kosova'da. Kaçani diye bir bölge var. Bu bölgede elli tane hanede, evde Türkçe konuşuluyor.
bin dokuz yüz seksen bir yılına geliyoruz. Aynı Kaçanik'te sadece sekiz tane evde Türkçe konuşuluyor. Günümüzde ise o hanelerde hiçbir tane kişi Türkçe bilmiyor maalesef. Ve ne yazık ki eğer böyle devam ederse, bazı şeyleri değiştirmezsek yüz yıl sonra ya da elli sene sonra Prizren'de, Mamuşa'da aynı kaderi yaşayacaktır. Ve şunu da dile getireyim. O zamanlarda Kaçanik önemli bir bölge. Evliya Çelebi'nin dahi seyahatnamesinde Os- Osmaniye, Orhaniye diye geçiyor.
Orhaniye.
Orhaniye diye geçiyor ve bu yer e, ve bu yerden e, bir önemli bir tren yolu da geçiyor yani. Önemli bir nokta. Ve öyle güzel konumlarda, öyle güzel yerlerde maalesef e, Türklüğümüzü yitirdik. E, bunlara bunlara çok e, dikkat etmemiz gerekiyor. E, bu göçler, e, bu e, geç evlilikler olsun, çünkü maddi sıkıntılardan dolayı geç evlilikler oluyor arkadaşlarımızdan. Herkes kaçmaya çabalıyor. E, bunlar hepsi Kosova'daki Türklüğün maalesef e, sonunu getirecektir. Bunun bilincinde olmamız gerekiyor. Bunu görerek hareket etmezsek ön, doğru önlemler de alamayız. Onu da belirteyim.
Sayın Gani Şekerci, e, Türklük şuuruna sahip bir Türk genci olarak çok güzel konulara değindiniz. Çok e, doğru bilgiler aldık Kosova konusunda.
Teşekkür ederim.
İnşallah ilerideki programlarda gene beraber oluruz. E, katıldığınız için teşekkür ediyorum. E, ve sizin şahsınızda sizin gibi düşünen tüm Kosovalı kız ve erkek gençlere e, bu milli tarihlerine, şuurlarına, kültürlerine sahip olma çabasında e, başarılar e, diliyorum.
Ne demek? Ben de davetinizden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Türk Dili ve Tarihinin izleyicileri, bu haftada Evladı Fatiha'nın yaşadığı Kosova topraklarından, o topraklarda doğmuş olan Alaaddin İsmailoğlu, Cemal Bako, vefat etmiş olan onun ablası Müveddet Bako ve Gani Şekerci kardeşimizden Kosova'yı bir nebze olsun dinledik. Tabii ki bütün meseleler bu kadar kısa bir programa sığacak gibi değil. Ama siz de görüyorsunuz ki Türk dünyasına, Türkiye'ye ne kadar sırtını dönerse dönsün, o Türk dünyasının fedakar insanları içinden çıkıyor ve işte burada gördüğünüz örneklerde olduğu gibi başta Müveddet Bako olsun, Alaaddin Bey olsun, Cemal Bey olsun ve şu andaki yaşayan genç temsilcilerinden Gani Bey olsun, bunlar Dilin bir milletin canı olduğunun çok iyi farkındalar. Oktay Sinanoğlu'nun dediği gibi Türkçe giderse Türkiye gider derdi. Evet, dil bir milletin canı. Eğer o millet diline sahipse yaşayabilir. Aksi takdirde diğer milletler içerisinde asimile olur, yani erir, yok olur, gider. Bunun en iyi farkında olan bu bayrak arkadaşlarımızın mücadelelerini size getirmeye çalıştım. İnşallah bundan sonraki dönemlerde özellikle Türk dünyasının en büyük devleti olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşları dış Türklerimize karşı daha duyarlı, daha ilgili olurlar. Program içerisinde söylediğim gibi Müveddet Bako Hanım'la Türkiye'de, Ankara'da konuştuğumuz günlerde bana sorduğu yakıcı soruyu ikinci bir defa daha tekrar etmek istiyorum. Biliyorsunuz özellikle iki binli yılların başında Almanya'daki işçilerimizden yüz binlercesi arabalarıyla Türkiye'ye gelip gidiyorlardı. Ve haklı olarak bana Müveddet Bako bunların hiçbir tanesinin bir yolu Kosova'ya düşmez demişti. Bizi orada unuttunuz demişti. Doğru. Türk milleti olarak bir zamanlar bizim topraklarımızda olan ve şunu da unutmayalım ki Kosova'nın Murat Hüdavendigar'ın birinci Kosova Savaşı ile alınma tarihi bin üç yüz seksen dokuzdur. İstanbul ise bin dört yüz elli üçte, yani bundan altmış dört sene sonra alınmıştır. Yani İstanbul'dan altmış dört sene önce fethedilip Anadolu'nun muhtelif yerlerinden oraya getirilip yerleştirilmiş, özellikle ve özellikle Konya ve çevresinden götürülmüş olan Türk soydaşlarımız bugün orada bir avuç kalmalarına rağmen mücadelelerine, var olma mücadelelerine, dillerine sahip çıkmalarına, kültürlerine sahip çıkmalarına devam ediyorlar. Bu savaşı veriyorlar. Burada yapılacak şey hiç olmazsa onların bu mücadelesine alaka ve ilgi göstermektir. Bu duygularla e, önümüzdeki haftalarda gene Türk dünyasının bir meselesi, Türk tarihinin ve Türk dilinin bir konusuyla buluşmak üzere iyi günler diliyorum.